Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk tantuni yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 400 gram tavuk göğüs, su, sıvı yağ, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, pul biber, soğan, domates, maydanoz, tuz ve serviste de limonumuz var arkadaşlar. Hadi şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar tarife geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Ben tavuklarımı bu şekilde ince ince doğradım. Sizler de bu şekilde doğrarsanız tantuniniz daha güzel olur. Evet, öncelikle tavuklarımızı tenceremize koyuyoruz ve sonrasında su ekleyip haşlıyoruz arkadaşlar. Şimdi de tavuklarımızın üzerine geçecek kadar sularını ekliyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız kaynadı. Şimdi tavuklarımızı süzüyoruz. Arkadaşlar ben süzme işlemini bir kevgir yardımıyla yapıyorum. Siz de istediğiniz şekillerde süzebilirsiniz. Ben hemen süzüp geliyorum. Arkadaşlar ben tavuklarımı süzdüm ve şöyle bir kabın içerisine koydum. Ve şimdi de tencereme yağımı koyuyorum. Bu kadar yeterli. Yağımın üzerine de baharatlarımı koyuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Tavuklarımızı koymadan önce baharatlarımızı biraz yağda çeviriyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise tavuklarımızı koyacağız. Ve sıra geldi tavuklarımızı koymaya. Tavuklarımızı da koyup karıştırıyoruz arkadaşlar. Tavuklarımızı nar gibi olana kadar kızartıyoruz arkadaşlar. Tavuklarımız yavaş yavaş kızarmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar tantunilerimiz pişerken ekmeklerimi de şöyle üzerine atıyorum. Ve onların da bu güzel sostan yararlanmasını sağlıyorum.
Arkadaşlar tantunilerimiz oldu. Bakın ekmekleri de şu şekilde güzel mi güzel sostan yararlandılar. Şimdi tantunimizin son haline geliyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Tavuklarımızı koyuyoruz. Sonrasında domateslerimizi, soğanlarımızı ve maydanozumuzu ekliyoruz. Biraz da limon sıkıp servise sunuyoruz. Şimdi serviste görüşelim arkadaşlar. Ve tavuk tantunimizin son hali bu şekilde. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.